Evet, evet.
Ee, şöyle yapalım Alper Bey, hani bu karşılıklı iki dost olarak sohbet ediyoruz diyelim aslında.
Çok, ben de çok sevinirim.
Şeye gerek yok. Şimdi e, pazarlama sektörünün, satın alma sektörünün önemli isimlerinden birisiniz aslında bizim sektöre baktığımızda. O noktada biraz sektörü değerlendirelim. Şöyle yapalım. E, bu işte Covid dönemi, pandemi dönemi düşündüğümüzde şirketler finansal modellerini nasıl oluşturdular ya da oluşturabilirler? Onlar için bir yol haritanız, sektörün deneyimli insanlarından birisi olarak soruyorum. E, H P'nin de Türkiye Kanal ve Kurumsal Satış Müdürüsünüz. Bu noktada tecrübe sahibisiniz.
Teşekkür ederim.
E, o yüzden hani Covid ve pandemi sürecinde kurumların, firmaların, şirketlerin finansal modelleri nasıl olmalı?
Evet.
Kiralama sahip olma modellerini nasıl yönetmeliler? Bu noktada bir yol haritanız var mı? Çözümlemeleriniz var mı? Bunları bir alabilir miyiz sizden?
Ahmet Bey, biz çok daha evvelinde, ben iki bin yılında başladım H P'ye. O zamanlar biz bu işin sadece teknoloji bacağını konuşuyorduk. C P U'yu, frekansını, ondan sonra belleği, ne kadar hızlı bir makine olduğunu konuşuyorduk. E, son dört yılda beş yıldan beridir biz, yani o zaman mühendislik eğitimi aldık ama devamında işletme masterlarını hep yapmayı tavsiye ederlerdi bize. Ama kullanma imkanımız olmamıştı ama son dört beş yıldan beridir e, bu işin e, finans direktörleri tarafından yönetilmeye başlandığını gördük ve şirketlerin bu finansal aldığı kararların şirketin her ne dalda e, aktivite gösteriyorsa göstersin çok etkili olduğunu anladık. E, biz bir dönüşümün içerisinde olduğunu düşünüyorduk kendimizin. Yani insanlar bunu bir teknoloji tercihi, bir hızlı frekans, hızlı bir makina, güçlü bir kapasite vesaire diye konuşmaktan çok ben bunu aldığım zaman benim iş sonuçlarıma, ondan sonra şirketimin karlılığına, şirketimin daha çok satış yapmasına ya da daha az maliyetli üretim yapmasına nasıl etki eder diye içeride bir karar mekanizmasını çalıştırdığını görmüştük ama bu bir gelişim süreciydi. Biz bunu yavaş yavaş herhalde önümüzdeki birkaç yıl içerisinde biz bunu daha yoğunlukla görürüz diye düşünüyorduk ki bu pandemi konusu başımıza geldi. Pandeminin hemen evveliyatında, evveliyatında öncesinde H P'nin bir anonsu vardı. Bu H P'nin anonsu da şu: biz kontrat temelli cloud gibi hizmetlerin olduğu ve kullandıkça öde mantığının etrafında kurgulanmış iş modellerine yoğunlaşacağız diye tepeden gelen bir yönlendirme vardı. Biz de aşağıdan bunu görüyorduk. Türkiye sonuçta H P dünyası içerisinde göreceli kuvvetli ülkelerden bir tanesi. Bu ikisini biz buluştuğunu görüyorduk ama bu kadar hızlı buluşacağını bilmiyorduk. Pandemi gelince bu iş e, bize bir duvara çarpar gibi çarptık aslında. Bizim gördüğümüz şu. E, şirketler bir yatırım yapıyorlar. Bu yatırımı da bir belli bir zaman termini içinde yapıyorlar. Eski alışkanlıkta. Yani bir yatırım yaptığın zaman bu yatırımın bir e, üst yönetime bir kabullendirişi oluyor. Diyor ki ben bu yatırımı yapacağım ama maliyetlerim böyle düşecek ya da karlılığım böyle artacak veya cirolarım böyle artacak. Sonra bu yatırımı bir termine bağlıyorlar. üç yıllık, beş yıllık o süre hep uzuyordu. Bu ekonomik durumdan dolayı bir beş yıllık, altı yıllık yatırım yapmaya başlamış şirketler.
Ve bu altı yıl içerisinde de bu yatırımı birinci günden yapıp kullanmaya başlıyorlar. Birinci gün tabii ki tamamını kullanmıyorsun ama ikinci yıl, üçüncü yıl, dördüncü yıl işler bekledikleri gibi güzel giderse altıncı yılda yüzde seksenine dayanıyordu. Sonra bir yatırım için daha talepte bulunuyordu şirketler. Şimdi bizim gördüğümüz bu son derece şirketi bağlayan, şirketin parasını bağlayan, para akışını, iş akışını yani e, cash akışı dediğimiz konuyu sıkıştıran bir konu. Yani milyonlarca doları bir projeye bağlayıp beş yıl, altı yıl boyunca bunu doldurmaya çalışmak aslında çok akıllıca bir yöntem olmadı. Daha da çok eski usul bir yöntem olduğunu biz anladık. Ve bunu da e, biz bütün bir araya geldiğimiz, gerek Zoom'dan bugün yaptığımız gibi, gerek diğer e, tool'larla bir araya geldiğimiz müşterilerimizle biz bizatihi duyar ve anlatır da olduk aslında.
Evet.
E, yapılan konu şu, biz nasıl bir iş modeli öneriyoruz ve bu iş modelini önerirken müşterilerimiz de en az bizim kadar ileride olduğunu da görüyoruz. Aynı olgunlukta olduğunu da görüyoruz. Herkes esneklik cümlesinin etrafında pozisyon alması gerekiyor. Bu esneklik kimi zaman kaynakların esnekliği, kimi zaman alınan kararın uygulanabilme esnekliği, kimi zaman ki, ki, kimi zaman yaptığınız işin ve üretim miktarınızın değiştirilmesi, düşürülmesi ve hızlı arttırılması esnekliği.
Esnetilebilir. Evet.
Her konuda bir esneklikten bahsediyoruz biz. Biz istiyoruz ki, H P olarak bizim buradaki katma değerimiz şu. Biz istiyoruz ki müşterimiz bugünkü, yarınki ve evvelsi bir sonraki günkü ihtiyacını bize söylesin. Ve biz ona o mali, o iş, o işini görebilmesi için bir altyapı kuralım. Ama dört gün sonra yukarıya yönde ya da aşağı yönde bir değişiklik olacaksa bunu bize söylesin ve biz de aynen onu hayata geçirelim. Bu şekilde bir esnekliği biz yakalamak istiyoruz. Dolayısıyla da GreenLake ismi altında biz topladık bütün bu servislerimizi. Kullandıkça öde, ondan sonra uzun bir zaman dilimine, uzun bir termine yayma ya da sonsuz bir kontratla aslında siz bizle devam ettiğiniz sürece bunu bir evlilik gibi düşünebiliriz. Devam ettirebileceğimiz bir ilişki içerisinde müşterimizin ihtiyacının artmasına veya azalmasına anında reaksiyon verecek. Arttığı kadar ödemeleri ya ödemelere yansıtacağımız, azaldığı kadar ödemelere yine yansıtacağımız, müşterimizin tamamıyla pazarının gidişatı, iş kararlarını aldığı kararların e, gidişatına göre pozisyon alabileceğimiz, tamamıyla esnekliğin etrafında olabilecek bir iş modeli ve bir finansal model öneriyoruz. Bunu da hayata geçirebilmek için H P'nin normalde core teknoloji, biz bir teknoloji firmasıyız ve ürünlerimizi kullanıyoruz. Aynı zamanda finansal gücümüzü kullanıyoruz. Yurt dışında kurgulu bankalarımızı kullanarak burada bir leasing işi yapıyoruz. Aynı zamanda da bunu bir servis organizasyonumuzla birleştirip bir e, cloud bulut benzeri kullandıkça öde modelinde bir e, sonsuza süreklenebilir bir ilişki haline getiriyoruz aslında. Şu anda yaptığımız bu.
Global marka olmanızın da aslında bunda bu adım atmanızda çok daha fazla, fazla faydası olmuş.
Anladım.
E, Ahmet Bey, iki tane, iki açıdan oldu, haklısınız. Bir tanesi resmi bütün dünya tarafından, yani büyük resmi görmek anlamında, yani yukarıdan bize gelen bilginin büyük resmin bir sonucu olduğunu görmek iyi. İkincisi, biz uzunca zamandan beri de Türkiye'de olan bir şirketiz ve e, herhalde yirmi yılın üzerine geçmiştir. yirmi yıl ben çalıştığıma göre ve ben çalışmaya <laughs> başladığımda hala H P olduğuna göre vardı uzun zamandan beri. E, çok uzun zamandan beri biz bu piyasada olduğumuz için güvenilir bir markamız var. Müşterilerimiz tarafında sağ olsunlar hala bir verdiğimiz commitment'a, verdiğimiz söze çok itibar ederler. E, onun bize büyük bir avantajı oldu. Bir ilave etmek istediğim konu, bu marka avantajının ya da global bir firma olmanın getirdiği avantajın biz iş ortaklarımıza da bir fayda getirmesini düşünüyoruz. Bu bahsettiğim iş modellerini de iş ortaklarımızın da aynı transformasyonun bir parçası olarak onlar üzerinden de verilebilmesini sağlıyoruz ve buna gönüllü olan iş ortaklarımızla biz baştan aşağı bir iş planı üzerinde çalışıyoruz. Onların bir sağlam bir servis provider, sağlam bu işleri hizmet olarak verebilecek bir e, firma haline gelmelerini, alsat işinden böyle bir ongoing, bir devam eden bir iş modeline geçmelerini biz bayağı bir çaba sarf ediyoruz ve hakikaten başarılı olduğumuz dört ya da beş tane iş ortağımız var. Onlar çok hallerinden memnun. Bir dört ya da beş iş ortağımızla da şu anda bir iş, iş planları üzerinde konuşuyoruz. İnşallah tüm Türkiye'nin her tarafına bunu yayıyor olacağız.
İnşallah süper olur. Aslında bu hani uzun soluklu Türkiye'de olmanızı marka olarak şöyle de belki adlandırabiliriz. Yabancı yerli.
Yabancı yerli. Doğrudur.
Uzun süre Türkiye'de olduğu için aslında yani bilmeyen bir insan, hani yeni doğmuş veya sektöre yeni girmiş, yeni tanıyan, teknoloji yeni bilen birisi H P'yi yerli olarak da adlandırabilir. Çünkü sürekli hayatında her tarafta H P bir şekilde.
Doğru.
O yüzden yabancı yerli marka diye belirtebiliriz belki yani.
Bizim valla bundan çok memnuniyet duyarız. E, sebebi şu, e, yabancı yerli bir markanın bir parçasıyız ve bizim organizasyonumuzun tamamı ülkemizin vatandaşlarıyla şey e, çalışanlarından oluşuyor.
Evet.
Bu bizim için çok gurur verici.
Evet.
Yani e, tabii ki şu olabilir, yabancı bir firmanın yöneticisinin yabancı olması bekleniyor olabilir ama burada işte Güngör Bey'i siz tanıyorsunuz. Güngör Bey'den bütün organizasyona e, hepimiz e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız.
Evet, evet. Yani o noktada da yerli istihdamda da çok önemli isim yapıyor yani, doğru söylüyorsun.
Bir istihdam, bir istihdam, bir istihdam katkımız var. Doğru. Doğru.
Peki biraz, biraz e, bu noktada H P'nin, H P E Enterprise'ın diye belirtelim, açıklayalım. E, Covid ve pandemi sürecindeki yaşadıklarımız veya sonrası için öngörüleri neler? Yani bu noktada e, birçok sektörden firmanız var, e, ilgilendiğiniz, çalıştığınız. Hangi sektörler daha fazla etkilenecek, etkileniyor? Öne çıkan sektörler var mı sizin için bu noktada?
Ahmet Bey, bu yani Mart ayında ya da Nisan ayında o pandemiyi çok şiddetli yaşadığımız zaman ben o soruyu almış olsaydım hemen ivedilikle şey diyecektim. Ee, İşte üretim sektörü buradan biraz etkileniyor ama işte elektronik ticaret sektöründe çok ciddi bir patlama var. Sebebi de bilinen bir şey. Herkesin alışverişlerini ve ihtiyaçlarını oradan giderme e, yaklaşımının olması. E, ondan sonra e, otellerde bir sıkıntı var çünkü seyahat edemiyoruz ama döndük işte atıyorum telekom sektöründe çok ciddi bir ihtiyaç var çünkü herkes evlerinden çalışmak istiyor. Bu hastalık ve salgın hastalığın son döneminde, yani şu anda olduğumuz dönem belki ikinci dalgayı yaşıyor olacağız ama şu dönemde e, ben bir sektör ayırdımı olmadan e, bütün sektörlerde ciddi bir büyüme ve ciddi bir yatırım bekliyorum. Sebebi şu. E, Biz Türkiye, Türkiye ilginç bir ülke. Bölgesiyle çok karşılaştırılabilir bir ülke değil. Yani S M B segmentinin çok büyük olması, kendi üretiminin çok büyük olması, doğal kaynaklarının olmamasına rağmen, işte bir petrolün, bir gazın olmamasına rağmen endüstri anlamında çok ilerlemiş bir ülke. Bu ne Balkanlarla ne aşağıyla e, Arabistan tarafında karşılaştırılabilir, karşılaştırılabilir bir yer değil.
Karşılaştıralım.
E, çok farklı bir ülke ama bu ülke bu salgın hastalığı tecrübesini yaşadığı anda biz bir dijital transformasyon dediğimiz, sayısal transformasyon dediğimiz bir tecrübeyi yaşıyorduk ama bunu işletmeler çok ciddi bir şekilde bu dönemde farkına vardılar öneminin ve dijitalleşmenin e, iş yapışlarına hangi sektörde olursa olsun e, bir entegre olması gerektiğine karar verdiler ve biz bunu görüyoruz. Yani e, bir üretim fabrikası, ben Tuzla civarında oturuyorum ama Gebze Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapan bir kimya firması da bazı çalışanlarının evden çalışması gerektiğini düşünüyor ve bununla ilgili bir uzaktan erişim ortamını yaratmak istiyor. İkincisi, aldığı kararların veya aldığı siparişlerin her an değişebilir olduğu, her an çok büyük bir montanlı sipariş alabileceğini ya da bazen düşebileceğini görüp buralarda esnek, biraz önce dediğim gibi esnekliği yakalaması gerektiğini düşünüyor. Benim gördüğüm şu, bütün e, sektörlerde ben e, bir büyüme bekliyorum. Tabii ki kiminin büyümesi, yani illaki bir ivme var ama kiminin büyümesi diğerlerine göre biraz daha az olabilir. Ama özellikle üretim sektörünün e, devamlılığı ve başarılı olmaya devam etmesi anlamında ben o tarafta dijital transformasyona çok ciddi gaz basılacağını, gaza basılacağını ben hissediyorum. Onun dışında telekom sektörü burada büyümeye devam ediyor olacak. Finans sektörümüz aynı şekilde güçlü ve devam ediyor olacak. E, devlet tarafında bu iş çok ciddiye alınıyor bizim gördüğümüz kadarıyla. E, devlet tarafında bu dijital transformasyon ve Covid'den dolayı etkilenmeden dolayı bir iyileşme olacak. Yani Milli Eğitim Bakanlığı demiyorum ama sadece savunmayı da demiyorum. Diğer e, bakanlıklarda da ben aynı şeyi bekliyorum. E, trendler anlamında baktığımızda da e, ben şeyi görüyorum. Açık kaynak kodunun kullanımının artışını ben çok yoğunlukla bekliyorum. E, insanların biz, biz hala çok spesifik bizim için yazılmış olan uygulamaları kullanıyoruz ama mikro servisler anlamında küçük kırılımlı servislerin ben hayatımıza çok daha hızlı gireceğini görüyorum ki dijital transformasyonun bir getirisi bu. Bununla beraber sanallaştırma dalgasının artık e, Containerization dalgasına taşındığını görüyorum ben. Bu konteyner çözümlerinin mikroservislerle beraber yaygınlaşacağını görüyorum. Bunu ben çok ağırlıklı örneklerini finans sektöründe, üretim sektöründe, elektronik ticaret sektöründe görüyorum. Aslında bizatihi müşterilerimiz var, bunlarla uğraşıyor. Ee, benim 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 gördüklerim bunlar. Ee, bundan sonrasında insanlar kendi etraflarında bariyer görmek istemiyorlar. İnsanlar kendi etraflarında verecekleri kararlarla ilgili "Aa, biz bunu desteklemiyoruz" cümlesini duymak istemiyorlar. Bunu yapmanız için bunları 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 yapmanız gerekiyor cevabını duymak istemiyorlar. İnsanlar tam bir esneklik istiyor, tam bir özgürlük istiyor.